Elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve mevlana Muhammeden abduhu ve resuluh. Ama ba'du fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Etâkum şehrun mübarek, faradallahu azze ve celle aleykum siyâmeh, tuftahu fihi ebvâbus semâ ve tuğlaku fihi ebvâbul cehîm. Sadaka Resulullah fîmâ kal, kemâ kal. Kıymetli Müslümanlar, Allah'a hamdolsun, özlemle Müslümanların beklediği, hasretle beklediği ay nihayet üzerimize doğmuş oldu. Bu akşam ilk teravih namazımızı inşallah kılmış olacağız. Güneş battığı andan itibaren bugün Ramazan ayına girmiş olacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam okuduğum hadis-i şerifte buyuruyor ki, işte size Ramazan ayı geldi. Allah o ayın orucunu size farz kıldı. O ayda göğün rahmet kapıları size açılır ve cehennemin kapıları kapatılır buyurdu Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Kıymetli Müslümanlar, bir şeyin takdirini onu bilenler anlar. Altının 24 ayarını, 22'sini, 18'ini, hasını, sahtesini, onu en iyi bilen, o işten en iyi anlayan anlar. Bir elması biri cam görebilir, diğeri elmas görür. Onu bilen takdir eder. Aynı şekilde insanlar çeşit çeşit, kalite kalite, kademe kademedirler. Üzerine doğan güneşin, doğan ayın rahmet mi, azap mı olduğunu ehli bilir. Semud kavmine Salih Aleyhisselatü Vesselam, ey kavmim, sizler Allah'ın mucizesi olarak gönderdiği deveyi boğazladınız ve eşkıyalık yaptınız. Siz haddi aştığınız için 3 gün daha yurdunuzda bekleyin, Allah size azap gönderecek dedi. Sonra uzaktan bir bulut gelince millet dedi ki işte bulut, içerisinde yağmur, bereketli olacak dedi. Salih Aleyhisselam ise bunun azap olduğunu, bunun bu ümmeti helak etmek üzere geldiğini bilip Allah'a sığındı.
İçerisinde bulunacağımız bu geceden itibaren idrak edeceğimiz ayın kıymetini de camide saf tutan, rüküye secdeye eğilen, Allah'tan başka ilah yoktur diyen, ahiret günü hesaba çekileceğine iman eden, فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ diyerek zerre-i miskal hayır ve şerrin tartılacağı güne iman edip o günün korkusuyla endişelenen müminler için bağışlanma ayı, rahmet ayı, af ayı, Allah'a yaklaşma ayıdır. Ama diğerleri içinse sıradan, fiyatların yükseltileceği, alışverişlerin çoğalacağı, insanların eğlencelerin peşinden koşacağı, tatil yerlerinin önceden rezerve edileceği, dünyalık kapitalist sistemin çarklarının dönmesi için kurgulanan bir oyun ve eğlenceden başka bir şey görmeyecekler. Mümin olan insan için, Allah'a iman eden, yarın Allah'a kavuşacağına inanan, huzurunda hesaba çekileceğini bilen insan için bu aylar Allah'a yaklaşmak için ne büyük fırsattır, ne büyük lütuftur, ne büyük rahmet esintileridir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tabiriyle şehidin bile Ramazan ayını bir fazla idrak etmiş kişiye üstün olamayacağı günlerin içerisinde geçeceğiz. Bunun idrakinde olmamız gerekir. Bakın Allah Celle Celaluhu Bakara Suresi 185. ayette biz Müslümanlara diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'an. Ey Müslümanlar! Bu içerisinde idrak edeceğiniz ay var ya, sadece 12 aydan birisi değildir sayıp geçtiğiniz. Kur'an'ın kendisinin içerisinde indiği ve Allah'ın adını Ramazan diye zikrettiği aydır. Gökten yere müdahale edilen meleklerin fevç fevç yeryüzüne indiği, Kadir Gecesi'nde ise bütün meleklerin Allah'ın rahmetini müjdelemek üzere indiği, fecr vakti doğuncaya kadar, imsak oluncaya kadar Allah'ın kullarını affedeceği o mübarek günü içerisinde barındıran bir aydır. Huden linnâs. İnsanlar için hidayettir bu Kur'an. Ve beyinâtin minel hudâ vel furkân. Sizin hidayete gidecek yollarınız, sizin doğruyu bulacak, hakkı batıldan ayrılacak yollarınızı apaçık gösteren işte bu Kur'an'ı Allah bu ayda indirmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hira Dağı'nda, mağarada, Cebel-i Nur'da Hira Dağı'nda Allah'a yalvarırken, ey Rabbim bu ümmetin bu gidişatını, babaların ağlayarak kız çocuklarını toprağa diri diri gömdüğü bu çağı, güçlünün, haklı olduğu, orman kanunlarının geçerli olduğu, insanların ahlaksızlıkta zirve yaptığı, adaleti tanımadığı, Rablerini unutup tevhidin sembolü olan İbrahim Aleyhisselam'ın diktiği Kabe'de 360 tane puta taptıkları bu ümmeti sen ıslah et, bu ümmete bir yol göster, bu ümmete bir çıkış yolu yarat diye Allah'a yalvardığı esnada Allah Celle Celaluhu'nun 600 kanadıyla, hakiki suretiyle Cebrail Aleyhisselam'ı peygamberine gönderip İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insâne min alak, İkra o rabbukel ekram, ellezî alleme bil kalem, allemel insâne mâ lem ya'lem ayetiyle dünyanın nurunun gökyüzünden açılıp artık aydınlığa doğru gittiğinin habercisi olmuştur. İçerisine idrak etmek üzere bugün gireceğimiz ay sıradan bir ay değildir. Allah'ın gökten yere müdahale ettiği, yeri dizayn etmek için peygamberi görevlendirdiği, meleği kanatlarıyla onu kuşattığı, sen Allah'ın Resulüsün, ben de Cebrail'im, Allah'ın elçisi olarak seni görevlendirdiğini sana haber veriyorum dediği, dünyanın gidişatının kıyamete kadar bir daha peygamber gelmeyecek şekilde muhkem kazıklarla çakıldığı, yörüngenin sabitlendiği bir günün başlangıcıdır. Onun için mümin bu ayın nasıl bir şey olduğunu tefekkür etmeli, idrak etmeli, Allah'ın rahmetinin nasıl fevç fevç aktığını, niçin aktığını bilmelidir. Çünkü bu Kur'an'ın imanıyla, bu Kur'an'ın sözleriyle dün puta tapan müşrik peygamberin ashabı oldu. Dün Allah'a küfreden kafir bu Kur'an'la Allah'a yönelen mümin oldu. Cennetin kapılarını araladı. Hepsi bu kitabın, bu Kur'an'ın, Allah'ın rahmetinin sayesinde oldu. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, bu ayda yapacağımız şey Efendimizin buyurduğu gibi müminin oruç tutmasıdır. Bir müminin oruç tutmaması, orucunu yemesi, orucu yemek için bahaneler üretmesi, çalışıyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum gibi bahanelerin arkasına saklanması mümkün değildir. Elbette ki Allah ayetin devamında buyurduğu gibi فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ. Kim o aya girerse oruç tutsun. وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا. Her kim hastaysa وَعَلَى سَفَرٍ veyahut da meşakkatli bir yolculuğun içerisindeyse فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ. O gün tutamayabilir. Daha sonra o tutmadığı oruçları tutsun. Yuridullahu bikumul yusra. Ey Allah'ın kulları! Allah size kolaylık diliyor. Ve la yuridu bikumul usr. Allah size zorluk dilemez. Allah sizi kanser hastasıyken, şeker hastasıyken, oruç tutamazken, yatalak haldeyken size illa oruç tutacaksın diye sana bunu farz kılmaz.
وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ. Öyleyse Allah'ın size verdiği o sayıyı tamamlayın. وَلِتُكَبِّرُوا اللّٰهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ. Allah'ı yüceltin, Allah'ı tekbir edin. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd diyerek sizi hidayete erdirdiğinden dolayı Allah'a onu yüceltin. وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. İşte ancak böylece kulluğunuzu yerine getirmiş, Allah'a şükrünüzü ifade etmiş olursunuz. Onun haricinde bir yol yoktur. Onun haricinde gidilecek yol kesinlikle isyan olacaktır. Allah bizi muhafaza eylesin. İkincisi, müminlerin teravih namazından mahrum kalmamaları gerekir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her kim Ramazan ayına ulaşırsa sevabını Allah'tan bekleyerek, inanarak orucunu tutar. Gecesini de kıyam ile, ibadet ile, yani teravihle geçirirse Allah onun gelmiş ve geçmiş günahlarını affeder buyuruyor. Üçüncüsü, bu ay Kur'an ayıdır. Bu ayın şerefi Kur'an'dan dolayıdır. Onun için her müminin bu ay Kur'an'a çokça eğilmesi, Kur'an'ı çokça okuması, mukabeleye katılması, imkanı olanların izinlerini bu ayda kullanması, kendini ibadete adaması, buna rağbet etmesi, yönelmesi, vaktini camide geçirmesi, zikirle meşgul olması. Camiler açık, elhamdülillah, kışın sıcak, yazın klimalar serin. Müminler camilere gelmesi gerekir. Evde televizyonun karşısında veya elinde telefonla dedikodudan içerisine dalmış bir halde bulunmaktan Allah'a sığınmak. Gerekli kadar istirahat edecek, yiyecek, içecek, ibadet edecek, Kur'an okuyacak, zikredecek, namaz kılacak, iyiliği emredecek, iyiliği tavsiye edecek, kötülükten uzak durmaya çalışacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahura kalkın, sahurda bereket vardır buyuruyor. Onun için mümin sahura kalktığı zaman sahur ne demek? Henüz imsak girmemiş demek. Yani gece demek. Teheccüd namazının kılınacağı vakit demektir. Teheccüd vakti imsak vaktine kadardır. O imsak vakti oluncaya kadar bir müminin kalkıp teheccüde dikkat etmesi gerekir. Yüzünün nurlanması için, kıyamet gününde o gecenin ona şahitlik etmesi için, Allah'ın katında değerli olması için, Allah Celle Celaluhu fetehecced bihi nafileten lek diyerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ümmetinden hariç ekstra teheccüd namazını farz kılmıştır. Bu ümmetin imtihanı, bu ümmetin eğitimi bir yıl boyunca Müzzemmil suresinde bahsedildiği gibi teheccüd namazıyla olmuştur. Daha sonra Allah ümmeti eğitmiş, peygamberini ashab etmiş, ondan sonra da artık rahat istediğiniz şekilde kılabilirsiniz demiştir. Diğer bir husus, bu ay tevbe ve istiğfar ayıdır.
Günahlarımız çoktur. Sokaklar günah işlememek için adeta mümkün değildir. Yürüdüğümüz yerde herhangi bir mekanda günahtan kaçmamız neredeyse mümkün olmayacak hale gelmiştir. Kıyamet henüz gelmemiştir. Çünkü kıyamet geldiği zaman daha ahlaksız, daha kötü şeyler olacaktır. Öyle ki sokaktan giden birisi sokaktaki ahlaksızlığa, yapılan zulüme, haksızlığa, ihanete, cinayete o kadar şahit olacak ki bir mezarlığın yanından geçerek onlara gıptayla bakacak. Diyecek ki ah ah siz ne güzel, ne güzel erkenden ölüp gitmişsiniz. Bu dünyanın bu ahlaksızlığını, bu fesadını, bu fitnesini görmemişsiniz. Ne zulümler dönüyor şu anda. Ölmek istiyoruz, ölemiyoruz diyerek diriler ölülere gıpta edecek hale gelecek diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Allah bizi onun şerrinden muhafaza eylesin. Diğer bir husus Ramazan ayında mümine düşen kendini yenilemektir. Tubu ilallahi tevbeten nasuha. Allah'a tevbe edin. Nasuh bir tevbeyle yönelin. Ettâibu minez-zenbi kemen lâ zenbe leh. Günahına tevbe eden sanki günah işlememiş gibi buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İnna Allaha yagfiru zunube cemi'a. Allah günahların tamamını affetmeye kadirdir. Ey müminler, ne yapmış olursanız olun, ne işlemiş olursanız olun, hangi haddi aşmış olursanız olun, Allah'ın rahmeti sizin günahlarınızdan daha büyüktür. Allah'ın affı sizin günahlarınızdan daha kapsayıcıdır. Allah her şeye kadirdir. Ona yönelin, ona tövbe edin, ondan isteyin, onun önünde diz çökün, ona secde edin. Alemlerin Rabbi olan Allah 99 kişiyi öldürüp tevbeye yönelip de 100'üncüyü de öldüreni de affetmeye kadirdir. 400 yıl boyunca tevbe edip, ibadet edip insanlar ne der korkusuyla içki içen, zina edeni cehenneme göndermeye de kadirdir. Allah bizi istikamet üzere sabit kılsın. Son nefesimizi ikrar ile yanına alsın. İkrar ile haşreylesin. Affıyla, rahmetiyle, mağfiretiyle bizi muamele eylesin. Diğer bir husus, itikaf Ramazan ayının vazgeçilmezidir. Bir müminin Ramazan'ın son 10 gününe geldiği zaman imkan ölçüsünde bu sünnet-i müekkede olan itikafı yerine getirmeli. Kendini Allah'a adamalı, mescide kapanmalı, ibadete odaklanmalı, dünyadan uzaklaşmalı. Sen olmasan da dünyanın döndüğünü görmelisin. Sen olmasan da hesapların döndüğünü, insanların çalıştığını, işlerin bitmeyeceğini görmek için dünyadan el etek çekip itikafa kapanmalı, kendini mescide adamalı, Allah'tan af dilemeli, Kadir gecesine rast gelmek için, onu ihya etmek için Allah'tan istekte bulunmalısın. Bir müminin bunu yapması için çabalaması gerekir. Ve son olarak kıymetli kardeşlerim, bu ay dua ayıdır. Allah Celle Celaluhu duanız olmasa, kulluğunuz olmasa Allah size ne diye kıymet versin? Hangi birimiz aslanlardan daha güçlüyüz? Hangi birimiz dağlardan daha yüceyiz?
Ama Allah bütün varlığı bir tarafa bırakarak, göğü, dağı, ağacı, denizi, balığı, hayvanları bir tarafa bırakarak insanı muhatap aldı. Ona peygamber gönderdi, ona seslendi ve dedi ki ey kulum dedi, sana kulum diye seslendi. Onun için bizim yapacağımız en büyük şey Allah'a yönelmek, ona dua etmek, onunla irtibatı kesmemek, ne yaparsak yapalım sürekli onunla hemhal olmak. Rabbimizden duamız şudur ki, alemlerin Rabbi olan Allah müminlere merhamet eylesin. Hasreten yılbaşı gecesinde Hristiyanlar rahatça alışveriş yapabilsinler diye keyfine indirim yapan Hristiyanların bile ötesine geçerek bu Ramazan ayında oruç tutan müminler evlerde erzaklarını rahatça alabilsin diye indirim yapan, ikram eden kullarına Allah da kendisi ikram eylesin. Allah Celle Celaluhu ailelerine huzur ve bereket ihsan eylesin. Dağınıklıklarını toparlasın, borçlarına kolaylık ihsan eylesin. Sağlık ve afiyet versin. Mallarını Allah yolunda infak edenleri, canlarıyla Allah yolunda mücadele edenleri, dilleriyle Allah'ın dinini anlatmak için çaba sarf edenleri, varlığıyla Allah'ın dinine hizmet etmeye çalışan her bir niyet sahibini Allah Celle Celaluhu cennetin yollarını kolaylaştırsın, ikram eylesin, rahmetinden mahrum eylemesin. Ramazan ayının başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat olup cennete girmek, Allah da bize af olarak bayrama ermeyi lütfeylesin, ihsan eylesin, kardeşliğimizi daim eylesin, cihat yolunda yürümeyi bizlere nasip eylesin, cihad eden mücahitlere, mallarıyla infak eden salih kullarının kervanına katılmayı hepimize nasip eylesin. Allah Celle Celaluhu oruçlarımızı kabul eylesin, teravihlerimizi kabul eylesin, niyetlerimizi ihlaslı eylesin, selim ve selametli bir kalple yarın huzuru mahşerde huzurunda haşrolmayı, affına mazhar olmayı bizlere nasip eylesin. Efendimizin hamd sancağı altında toplanıp şefaatine mazhar olmayı ihsan eylesin. Firdevs-i Ala'ya girip ebediyen cemalini görmeyi bizlere ikram eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dîne indallâhil İslam. Eyyühel müminel hazirun, ittakullâhe ve ati'uh, hamdel kamilin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İnnallâhu melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme ansur İslam vel muslimin. Allahümme afriğ aleyna sabran ثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah Celle Celaluhu Gazze'de cihad eden kardeşlerimize yardım eylesin. Onları muzaffer eylesin. Şehadetlerini kabul eylesin. Ümmetin dirilişine, Kudüs'ün ayağa kalkışına, ümmetin kandili olmaya, Suriye'deki kardeşlerimizin mücadelesine yardım eylesin. İslam aleminin tamamına dünyada, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize yardım eylesin. Her yerde mazlum olan kardeşlerimizi zalime dirençlenecek bir hale getirmeyi bizlere lütfeylesin. İbadallah. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun.